Bazen oturup ağlamak istiyorum. O kadar çok ağlamak istiyorum ki gözyaşlarımın yetebileceğini ölçmeye çalışıyorum. Bazen ağlamanın yüzümü güzelleştireceğini, bazen ağlamanın kalbimi temizleyeceğini, bazen de içimde nokta kadar kötülük varsa bile ondan arınacağımı düşünüyorum. Neyi düşünürsem düşüneyim. Bir kenarda bir köşede ağlarken kimsenin olmayacağını da çok iyi biliyorum. Taş en yakından gelirmiş diye atalarımız boşuna dememiş. Gerçekten de taş en yakından gelir. Hem de öyle bir yakından gelir ki şaşırırsın. Şaşırmakla da kalmaz, ağlarsın. Ağlamakla da kalmaz, yıkılırsın. Yıkılmakla da kalmaz. Bütün umutlarını ayaklarının altına alır da gökyüzüne şöyle umutla bakmaya çalıştığın an umutsuzluğa düştüğünü anlarsın. Ama neyi anlarsan anla, asla umudunu kaybetmezsin. İnsan ne kadar yıkılırsa yıkılsın hayallerini bırakır mı? Hayal kurmaktan vazgeçer mi? Karınca kadar bir umut görsen, aslandan daha hızlı koşabileceğini sen benden daha iyi biliyorsun. İnsanların dediklerine takılmayın. İnsanların yaptıklarına takılmayın. İnsanlar her şeyi yapar. İnsanlar her şeyi der. Kimse size borçlu gibi yaşamaz. Ama borcunuz yoksa dahi sizi borçlu duruma sokmak isteyecek çok insan vardır. Bunu sadece parasal anlamda anlamayın. Her şeyde insanlar vicdan sömürür. Parayı kemiren insanlar vardır ama vicdanı kemiren insanlar daha da böyle sıkıntılıdır. Daha da böyle korkulacak şeylerden bir tanesidir. Cehalet en basit. Sizi bir savaşın içine atarlar. Bu savaşın konusu ne olursa olsun önemli değil. Ama sizi bir savaşın içine attıklarında ilk önce kemirecekleri şey cebiniz değil, içiniz, vicdanınız, kalbiniz, insanlığınız, iyiliğiniz, iyilikten kalmayacak hiçbir şeyiniz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Önce vicdanınızı kemirirler, duygusuzlaşırsınız. Duygusuzlaştığınız zaman kalbin bir anlamı kalmaz. Kalbin bir anlamı kalmadı mı da gözleriniz görse ne olur, görmese ne olur.
O yüzden ne olursa olsun taşın en yakından geleceğini asla unutmayın. En yakınınızdaki insanlara daha çok önem verin. Daha çok süzün onları. Neler yapabilir diye, bu insan bana neler yapabilir diye düşünün. Anneniz olur, babanız olur, kardeşiniz olur, amcanız, dayınız ya da arkadaşınız, dostunuz, kim olursa olsun. Adım atarken bir kere daha düşünün. Ama düşünürken kötülükle değil, iyilikle düşünün. Çünkü iyilikle düşünenler kötüyü daha çabuk bulurlar. Sen iyi oldukça kötü kendini çabuk belli edecektir. Unutmayın, taş en yakından gelir. Büyüklüğünün bir önemi yoktur. Küçük de olsa en yakının olduğu için çok kırılırsın. Görüşürüz. Kendine iyi bak.